Doğuş TV'den herkese merhabalar. Bugün Ebru El Sanat Hocası olan Durdunaz Günaydın ile birlikteyiz. Durdu Hanım'dan bugün yaptığı iş hakkında konuşacağız. Durdu Hanım, öncelikle sizi tanıyalım. Durdunaz Günaydın kimdir?
Ben Durdunaz Günaydın. Antakya Hatay doğumluyum. Bu mesleği 1985'ten beri yürütmekteyim. Mesleğim Ebru sanatçısıyım. Hatay'ın Ebru sanatçısıyım. Ayrıyeten halk eğitimde öğretmenlik yapıyorum. Bu mesleği ilk olarak yaşım ilkokul 5. sınıftayken katıldığım resim yarışmalarında birincilikler almaya başladım. Türkiye birinciliklerim, Hatay birinciliklerim yönlenince bundan sonra şeye karar verdim. Böyle hani bu mesleği ilerleteyim diye amaçladım. Çok severekten bu işi yapıyorum. Meslek eğitimini genelde özel olaraktan Hacettepe'de, Ankara Hacettepe'de resim eğitimi aldım özel olarak. Ondan sonra belli başlı Ebru sanatçılarından, ustalarından Ebru sanatını öğrendim. Bunun yanı sıra Ebru'nun dışında işte ahşap boyama, cam boyama sanatı, kumaş boyama, bunların hepsinin dersini özel olaraktan derslerini aldım. Yağlı boya dersini de özel olarak aldım. Bunları harmanlayaraktan bu mesleği başladım. Hem bunları öğretiyorum. Öğrettiğim öğrencilerle halk eğitimdeki öğrencilerim bu işi severek geliyorlar. Ben de bu yaptığım mesleği seviyorum. Çünkü bir şeyler öğretmek istiyorum herkese. Öğrettiğim kişiler de öğrendikçe benim de hoşuma gidiyor.
Bu sanata olan ilginiz nasıl başladı?
Bu sanata karşı ilgim, yeteneğimi yani olduğunu hissettim ve birçok yarışmalara kazandığım için bu sanata karşı ilgim arttı. Aldığım başarılar, ödüller beni buna itti. Bir de hani herkes küçüklüğünde kızın yanında anneler yün işlerken ben ne görsem boyamayı seviyordum.
Peki atölyenizde hangi tekniklerden üretim yapıyorsunuz?
Atölyemi yeni açtım. Daha önce bu işleri kurs olarak böyle öğretmen olarak ders gösteriyordum. Ama dedim ki biraz daha yararlı olayım. Burada gösterdiğim teknikler en başta Ebru sanatını gösteriyorum. Ebru sanatını da önce kağıt üzerine öğretiyorum.
Turkuaz rengimizin üzerine kırmızı boyalarımızı da serptik.
Kağıttan sonra seramiğe geçiyorum böyle.
Şimdi bunlarla taç
Seramik üzerine öğretiyorum.
Ondan sonra seramikten sonra ipek üzerine eğitim veriyorum. Bir de şöyle bir şey var. Ben Hatay günlerinde Ebru sanatçısı olduğum için Hatay ipeğini de temsilen üreten tek kişi benim. Burada Hatay ipeğin üzerine Ebru yapıyorum. Ayrıyeten burada yağlı boya dersi veriyorum. Seramik boyama dersi veriyorum. Kumaş boyama dersi veriyorum. Ahşap boyama dersi veriyorum.
Yaptığınız sanat zor bir sanat mıdır? Hani bu işin zorlu taraflarından bizlere bahseder misiniz?
Şimdi yaptığım sanat evet zorluğu var. Şöyle bir zorluğu var. Yani bu biraz kendini yenileme, geliştirmek lazım. Bu yaptığım masraflı bir şey değil. Ama bu işi seven insanlar severek yaptığı için o yorgunluğu veya verilen işleri mesela severek isteyerek yaptıktan sonra yorgunluğu olmuyor veya beni şey etmiyor yani.
Burada yapılan tüm sanatlar, işler satışa çıkıyor mu?
Yani şöyle bir şey, genelde yapılan ürünler satışı olmuyor da sipariş alıyoruz.
Kelebeğimizi batırıyoruz.
Ama isteyen olursa öğrencilerimin yaptığı ürünleri satışa koyuyoruz. Ama şöyle bir satış kuruyoruz. Hani bir fazla bir kar amaçlı değil, kendilerine katkı amaçlı oluyor. Yani ben kendi yaptıklarımın dışında öğrenciler de bir şeyler yapıyorlar. Yaptıkları ürünleri de satış yapıyoruz. Yani ama şöyle bir satış internet üzerine değil, gelip burada beğenenler satış alıyor.
Bu atölyede verdiğiniz kurstan bize birazcık bahseder misiniz? Kaç tane öğrenciniz var? Hangi dersleri veriyorsunuz?
Yani şu anda pandemi dolayısıyla bu işi yavaşlattık. Pandemi olmadan önce daha da şey vardı, talep vardı. Ama öğrenmek isteyen öğrencilerimize birebir ders veriyoruz. Yani pandemi dolayısıyla birebir ders verdiğimiz için maskeli ve korunaklı olarak veriyoruz. Burada genellikle öğrencinin gelip isteyeceği, mesela bir öğrenci diyor ben Ebru öğrenmek istiyorum diyor. Ebru. Bir başka bir öğrenci geliyor ben ahşap öğrenmek istiyorum diyor. Ahşap boyamayı öğreniyorum. Ona ahşap boyuyoruz. Veya yağlı boya öğrenmek istiyorum diyor. Ona yağlı boya dersi gösteriyoruz.
Bu sanatla uğraşmak isteyenler için genelde ne şartlar gerekiyor? Neye sahip olmaları gerekiyor?
Yani hiçbir şart yok. Şart olarak değil, severek isteyen her insan gelip burada istediğini yapar ve öğrenir. Yani ileri bir yetenek olması şeyi beklemiyoruz. Burada her amaca göre yönlendirme var. Bazı hanımlar geliyorlar, kendi yaptıklarını değerlendirmek istiyorlar. Boş zamanları bir şeyler boyayarak, bir şeyler üretmek için geliyorlar. Onlara yardımcı oluyoruz. Yetenekli olan öğrencilerimiz varsa onlara da özel eğitimi ekliyoruz. Yani sevmek, istemek en büyük şey.
Bu atölyeyi ne zaman açtınız tam olarak?
Yani 2 ay olmadı bu atölye açalı.
Sorularımıza samimiyetle cevap verdiğiniz için çok teşekkür ederiz. Eklemek istediğiniz bir şeyler var mı?
Valla ben de size teşekkür ederim. Burayı yeni açtım. Ben bu sanatı seviyorum ve sanatı herkese aşılamak istiyorum. Gelip bir şeyler öğrensinler, bir şeyler üretsinler. Mesleği üretmek her zaman insanları daha da hem psikolojik ben hem maneven hem madden de yardımcı olur. Herkesi bekliyoruz.